Ramazan-ı Şerifimizin en önemli ibadetlerinden birisi de itikaf ibadetidir. Aslında itikaf sadece Ramazan'a has bir ibadet olmamakla birlikte özellikle Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan ayının son 10 gününde itikafa girmesi sebebiyle bizler de Müslümanlar olarak Ramazan'ın son 10 gününü itikafla geçirme gibi bir sünneti ihya etmekteyiz. İtikafa girmek sünnet bir ibadettir ve şartlarına uygun olarak yapılması gerekir. Bu şartların başında da cumhuru ulemanın belirttiği üzere itikafın camilerde olmasıdır. Ancak şu anda günümüzde cemaatle namaz kılmaya camilerimiz kapalı olduğu için ve koronavirüs günleri sebebiyle dışarı çıkmanın da yasak olmuş olduğu zaman dilimlerinden geçiyoruz. Böylesi durumlarda bizler yine ehli sünnet alimlerinden Malikilerin görüşlerinden birisini tercih ederek zaruri durumda evlerimizin bir yerini, bir odası olabilir, salonun bir bölümü olabilir, herhangi bir yerini belirleyip mescit edinmeliyiz ve orada itikaf ibadetini gerçekleştirebiliriz. Nasıl ki cumhuru ulemanın camilerde itikafa girilmesi gerektiği hususundaki istisnai kuralı Hanefiler ve Şafiler hanımlar için ayrıca tahsis ettilerse, onların evlerde girmesinin daha eftel olduklarını söylemişlerse, aynı şekilde Maliki mezhebimizde de ehli sünnet alimlerinden, Maliki mezhebimizin alimleri de özellikle evin mescit edinilen kısmında itikafa girilebileceğini de söyledilerse, bizler de şu günlerde zorunlu olarak itikaf ibadetimizi evlerimizde gerçekleştirebiliriz. Ayrıca itikaf ibadetinin yeniden camilerde yapılabileceği zaman dilimi geldiği zaman evlerde itikafa girmenin de caiz olmadığını açık bir şekilde ifade etmemiz gerekiyor. Buna göre özellikle son 10 gününe girmiş olduğumuz Ramazan-ı Şerifimizde itikaf ibadetini gerçekleştirmek, Peygamberimizin bir sünnetini ihya etmek isteyen kardeşlerimiz evlerinde belirlemiş oldukları bir mekanı, bir oda ya da bir odanın, salonun bir bölümü olabilir. Orada itikafın şartlarına uygun bir şekilde itikaf ibadetini gerçekleştirebilirler.
Evet.